Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkası yepyeni görüntülerini getirdim. Yepyeni çekimlerden olan kamera arkası muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için 51. bölüm kamera arkası muhteşem paylaşımları anında getirmeye devam ediyorum. Setten gelen yeni ve muhteşem heyecan dolu kamera arkası görüntüleri sizler için takdim etmeye devam ediyorum. Eğer birbirinden yeni set paylaşımları ve eğlenceli görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.